Arkadaşlar, video başlamadan önce hemen videonun altında kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Hemen onun yanındaki zile tıklayarak da bildirimleri açıp bütün videolardan haberdar olabilirsiniz.
Amerika kontrolden çıktı. Kıyamet kimin için kopacak? Büyük Körfez Savaşı planı. Amerikan Başkanı Donald Trump'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı konuşma, bütün insanlık için vahim bir geleceğe işaret ediyor. Dünyanın en güçlü ve en yalnız ülkesi, hepimiz için ortak tehdit oluşturabilecek çılgınlıklar dönemine girmiştir. Soğuk Savaş'tan hemen sonra yeni Amerikan yüzyılı ilan edip, dünya düzenini tek yanlı kurmaya, bütün gezegeni yönetmeye kalkan Amerika'dan geriye yapayalnız kalmış, son derece kontrolsüz, saldırgan ve aşırı sağcı bir Amerika kalmıştır. Amerika kontrolden çıktı. Çin, Rusya, Türkiye tehdit. Bu kaybediştir. Bu bir kaybediştir. Gerilemedir, hatta çöküşün işaretidir. Birkaç sadık müttefiki dışında hiçbir ülke Amerika'ya güvenmemektedir. Onunla bu şekilde yola devam edemeyeceğini anlamış durumdadır. Çünkü bu aşamadan sonra Amerika'nın hedef alacağı geleneksel birkaç ülke ya da örgütler değildir, rakip gördüklerinin tamamıdır. Latin Amerika'dan Asya'ya kadar, Türkiye dahil, Amerika'nın rakip gördüklerini sıralarsanız, nasıl bir düşmanlık haritasının çizilmiş olduğu açıkça ortaya çıkacaktır. Gücün ihtirasına kapılmış bir ülkeden daha tehlikelisi yoktur. Amerikan yönetimi artık böyle bir ülkedir. Küreselleşmeyi reddediyoruz sözleri içe kapanmadır, hırçınlaşmadır, daha da yalnızlaşma, yalnızlaştıkça daha da saldırganlaşmadır. Konuşan Trump olsa, Amerika yerleşik sisteminin geleneksel tehdit tanımlarını genişlettiğinin, Çin gibi, Rusya gibi, Türkiye gibi, Almanya gibi ülkeleri de tehdit olarak gördüğünün işaretleri verilmiştir. Rakiplerine karşı savaş pozisyonu. Amerika ortak tehdit. Bunun sonuçları ne olabilir? Suriye'nin kuzeyinde Fırat'ın doğusundan bütün coğrafyayı tehdit eden, yeni savaşlar çıkarmanın hazırlıklarını yapan, Çin'le ticaret savaşını alabildiğine büyüterek jeopolitik hesaplaşmaya doğru sürükleyen, en yakın müttefiki Avrupa'yı da düşman görmeye başlayan Amerika, neredeyse bütün rakiplerine karşı savaş pozisyonuna geçmiştir. Buradan bakınca önümüzdeki yakın gelecekte dünyanın nasıl bir fırtınaya sürükleneceğini, hangi bölgelerde çatışma alanları patlayacağını anlamak gayet açıktır. İnsan hakları ve ekonomik üst yapılar dahil her şeyi reddeden, geleneksel müttefikleriyle köprüleri atan Amerika, Türkiye ve dünyanın birçok merkez ülkesi için öncelikli tehdit haline gelmiştir. Bir süre sonra bu ülkelerden itiraz seslerinin çok daha yüksek çıkacağını göreceksiniz. Asıl kıyamet Amerika için kopabilir. Kadim insanlık onu durduracak.
Söz konusu ülkelerin büyük tehdide karşı dayanışma arayışlarına şahit olacaksınız. Küresel ölçekte ekonomik ticaret savaşının, kaynaklar ve pazarlar üzerindeki hesaplaşmanın çok hızlı bir şekilde siyasi ve askeri çatışmalara dönüştüğünü göreceksiniz. CIA Başkanı'nın artık terör örgütleri değil, devletlerle uğraşacağız açıklaması, Neokon John Bolton'un İran'ı hedef alan kıyameti koparacağız sözleri, Amerikan yönetiminin Rusya, Çin ve Almanya ile başlattığı çok sert ticaret savaşları, Çin'in bıçak boğazımıza dayanmıştır, sonuçları felaket olur açıklaması, Almanya Dışişleri Bakanı'nın Trump'tan sonra bile Amerika-Avrupa ilişkileri düzelmez cümleleri, Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki insanlığı ayağa kaldırmak için yaptığı çağrılar yaklaşan tehlikenin işaretleridir. Amerika çağımızın Roma İmparatorluğu. Bu kontrolsüzlüğü ile çöküş öncesi zirvesini yaşamaktadır. Ama emin olun ki ekonomisi ne kadar güçlü olursa olsun, silahlı gücü ne kadar sınırsız görünürse görünsün, ne kadar pervasız ve tehdit edici olursa olsun, kadim insanlık böyle bir tehlikeye müsamaha göstermeyecek, katlanmayacak, onu dize getirmenin yolunu bulacaktır. Türkiye bu anlamda küresel uyanışın öncü ülkesi olduğu gibi değişimin de merkez ülkelerinden biri olacaktır. Fırat'ın doğusu. Bu harita engellenmeli. Peki bundan sonra ne olacak? Bölgemize bakalım. Fırat'ın doğusunda çok çetin bir hesaplaşma yaşanacak. Amerika bölgeye yığınağını ve PKK ile ortaklığını artıracak. Türkiye için en ciddi ve en yakın tehlike burasıdır. Bedeli ne olursa olsun bu harita çalışması engellenmelidir. Bu çerçevede her ülkeyle ortaklık yapılmalıdır. Türkiye birkaç bölgeye hiçbir itiraz dinlemeden müdahale etmelidir. Çünkü bu bir varoluş nedeni haline gelmiştir. Suriye'den sonra Büyük Körfez Savaşı patlayacak. Suriye Savaşı'ndan hemen sonra en büyük cephe Basra Körfezi'nde açılacak. Suud-İran kapışması şeklinde hazırlanan bu çatışmada hiçbir körfez ülkesi dışarıda kalamayacak. Mezhep Savaşı, Arap-Fars Savaşı gibi bütün kimlikler bu felaket için servis edilecek. Savaşın Suudi Arabistan içlerine kadar yayılabileceğini, Körfez'in tamamında harita değişikliklerine neden olabileceğini, İran'ın Birleşik Arap Emirlikleri'ne açıktan saldırabileceğini öngörebilmeliyiz. Bu senaryonun hazır olduğunu, Suriye sonrası başlatılacağını düşünüyorum. Coğrafyayı mahvedecek ürkütücü bir plan bu. Suriye Savaşı'nı bitirirsek, ülkeyi bir arada tutarsak, Fırat'ın doğusundan yabancı unsurları atabilirsek, o haritayı engellersek, Büyük Körfez Savaşı'nı en azından bir süre erteleme şansımız olacaktır. Bütün fay hatları hareketlenecek. Dünya tersine dönüyor. Hazır olun.
Bölgemiz dışındaysa dünyada bilinen bütün fay hatlarının hareketleneceğini, Afrika'dan Doğu Avrupa'ya ve Asya'ya kadar çok ciddi güç hesaplaşmalarının başlayacağını, ticaret savaşının sıcak savaşlara dönebileceğini, Avrupa içinde bazı ülkelerin Amerika ile yollarını ayıracağını düşünüyorum. Atlantik merkez artık bir daha dünyayı tek başına yönetemeyecek. Atlantik dışında öyle güç yükselişlerine tanık oluyoruz ki bu son 300 yılda, hatta 400 yıldır ilk kez oluyor. Dünyanın güç haritası tersine dönüyor. Aslında dünya tepetaklak oluyor. Bu da bütün yeryüzünü sarsacak gelişmelere yol açacak. Hazır olalım derim. Ekonomik terörizm, ekonomik sıkı yönetim, ekonomik karşı darbe. Türkiye ciddi ekonomik saldırı altında. Bu bir ekonomik kriz değil, apaçık saldırı ve hepimizin gözleri önünde devam ediyor. Üstelik bir dış tehdit olarak planlandı, çok uluslu müdahale olarak yürütülüyor. Ekonomik saldırı siyasi saldırıdır, güvenlik saldırısıdır, ülkemizin geleceğini yok etme hesabıdır. Memnuniyetsizler kitlesi oluşturup yeni bir dış müdahale için içeride ortam oluşturma çabasıdır. Bu saldırılar Gezi teröründen bu yana devam eden, 15 Temmuz'da imha harekatına dönüştürülen Amerika merkezli saldırı dalgalarının yeni bir uzantısıdır. Bu yönüyle ekonomiyle başlayıp siyasi sonuç elde etmeye dönük bir projedir. Türkiye'yi durdurma girişimidir. Birinci tehdit ekonomi üzerinden saldırıya geçti. Dikkat ederseniz ülkemizin güneyinde, Irak'ta, Suriye'de harita oluşturmaya çalışan güçlerle Türkiye'nin bölgesel güvenlik kaygıları çatışmış, jeopolitik hesaplaşmalar yaşanmış, Amerika ile aramızda uçurumlar oluşmuş, Neokon İsrail aşırı sağının bölgemizdeki tasarrufları Türkiye için birinci tehdit haline gelmiş, İkinci Dünya Savaşı sonrası en derin kırılma yaşanmaya başlanmıştır. Siyasi jeopolitik eksenli saldırı dalgaları ülkemizin olağanüstü direnciyle büyük oranda aşıldı. Şimdi bu müdahalelerin ekonomi ayağı başlatıldı. Yeni mücadele, yeni direnç bu eksende yaşanacaktır. Kimse bunu dar anlamda ekonomik saldırı olarak yorumlamasın, değildir. Çünkü ekonomi üzerinden 15 Temmuz hedeflerine ulaşılmak istenmektedir. Bu bir ekonomik terörizmdir. Terörle mücadele yapacağız. Bölgesel ve küresel güç kaymalarını, eksen kaymalarını, yeni güç haritalarını dikkatle okuyanlar, karşı karşıya bulunduğumuz ekonomik terörizmin anlamını çözecektir. Sadece dar ekonomik çerçevede bakanlar ne bugün yaşananları ne de yarın olacakları görebilecektir. 2008 küresel ekonomik krizine de bu dar perspektiften bakanlar hiçbir şeyi görememişti.
Çünkü dünyanın patronlarını vuran krizin jeopolitik olduğunu, büyük güç kaymaları çerçevesinde yaşanan bir hesaplaşma, bir örtülü çatışma olduğunu anlayamadılar. İşte 2008 krizinin siyasi sonuçları, güç hareketliliği bugün bütün dünyayı vuruyor. Amerika'nın Çin'le, Rusya ile Avrupa ülkeleri ve dünyanın ezici çoğunluğuyla ekonomik kavgaya girmesinin altında işte bu yatıyor. Küresel iktidar alanının paylaşılması meselesidir bu. Türkiye yüzyıllar sonra gelen büyük güç kaymalarında kendi bağımsız kararlarını almaya başladığı için saldırılara maruz kalıyor. 15 Temmuz gibi bugünkü ekonomik terörizm saldırısı da böyledir. Küresel ölçekte ekonomik savaşın ve küresel ölçekte güçler hesaplaşmasının tam merkezindeyiz. Amerika'ya karşı büyük öfke patlamalarına yol açacak. Dolayısıyla çatışmanın en sıcak bölgelerinden biri Türkiye'dir. Çünkü Türkiye'nin bu güç kaymalarındaki tercihi bölgesel, küresel ölçekte sarsıntılara yol açmaktadır. Bağımsızlık tercihimize, tek yanlı Batı bağımlılığını reddetmemize yönelik bir cezalandırma girişimidir bu. Ama Türkiye yalnız değildir. Yalnızlaşan biz değil, Amerika'nın kendisidir. 11 Eylül'den sonra bütün dünyaya terörizmle mücadele adı altında terörizm ihraç eden Amerika, şimdi de yine bütün dünyaya ekonomik terör saldırıları ihraç ediyor. Bu tavır küresel ölçekte çok büyük öfke patlamasına yol açmak üzere. En yakın komşuları dahil Asya'dan Avrupa'ya, Latin Amerika'dan Afrika'ya kadar Amerika tehditlerine karşı ortak bir siyasi ve ekonomik dilin güç kazandığı açıkça ortadadır. Tam da bu ortamda ülkemizin siyasi söyleminin, güçlü itirazının küresel uyanışın öncüsü olması tesadüfi değildir. Ekonomik terörizme karşı olağanüstü hal uygulansın. Bu bir milli mücadeledir. Ekonomik saldırı siyasi ve jeopolitik saldırıdır. Türkiye'yi durdurma çabasıdır. Daha önceki saldırıların yeni bir formatıdır. 15 Temmuz sonrası gibi ekonomik saldırıya karşı da bir tür olağanüstü hal uygulanmalı, seferberlik havası geliştirilmelidir. Saldırıyı içeriden besleyenlere karşı kararlı müdahaleler yapmak şarttır. Salt ekonomik tedbirlerle aşılamayacak bir müdahaledir bu. Bu yüzden saldırıyı istismar eden fırsatçılara, içerideki ayağını oluşturanlara, buradan bir muhalefet ve müdahale tabanı oluşturmak isteyenlere acımasız olmak zorunludur. Çünkü Türkiye çok büyük bir hesaplaşmanın merkezindedir. Söz konusu vatandır, ülkemizin geleceğidir. 100 yıl sonra yeniden başlayan yükseliş tarihini sabote etme planıdır. Öyleyse ekonomik terörizme karşı yeni bir milli mücadeleyle yükümlüyüz ve bu bir milli mücadeledir.
3 çok uluslu saldırı, 3 karşı darbe ile atlatıldı. Türkiye bundan önceki bütün saldırıları karşı darbeyle atlattı. Gezi olaylarını Amerika ve Avrupa istihbaratı planlayıp uyguladı. Erdoğan'ın arkasında toplanan milyonlar müdahaleyi engelledi ve o çevreler bir daha benzerini yapamayacak şekilde zayıflatıldı. Bir karşı darbeyle oyun bozuldu. 17-25 Aralık Amerika istihbaratı, İsrail istihbaratıyla FETÖ tarafından planlanıp uygulandı. Müthiş bir duyarlılıkla müdahalenin çok uluslu boyutu hemen çözüldü. O çevrelerin yargıdaki, bürokrasideki uzantılarına ağır darbeler indirildi. Büyük oranda tasfiye yaşandı, bu da bir karşı darbeydi. 15 Temmuz Cumhuriyet tarihimizdeki en ağır saldırıydı. Darbe girişimi değil, iç savaş ve imha saldırısıydı. Dünya tarihinde örneği olmayan direniş sergilendi ve yeni bir karşı darbeyle saldırı boşa çıkartıldı. Ardından poliste, askeriyede, bürokraside, medyada, sermayede ne kadar dış müdahale aparatı varsa temizlendi, temizleniyor. Ekonomide çok ciddi bir karşı darbe gelecek. Şimdi aynı çevreler ekonomi üzerinden vuruyor. Aynı saldırıların yeni bir aşaması. Kimse tereddüt etmesin. Çok ciddi bir karşı darbe gelecek. En büyük temizlik ekonomide, sermayede, ekonomi bürokrasisinde yaşanacak. Türkiye bütün saldırılardan zaferle çıktı, bütün saldırılardan sonra o alanı millileştirmeyi bildi. Yeni durumda ekonomik çevrede köklü değişiklikler yaşanacağını, sermaye yapısında ciddi el değişimleri olacağını, dışarıdan müdahaleye ortam oluşturan sermaye çevrelerinin zayıflayacağını, çok güçlü bir millileşme dönemine girileceğini söyleyebilirim. Erdoğan, tam denetim, seferberlik uygulaması. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomide olağanüstü hal vaziyeti aldığı, adeta sıkı yönetim uyguladığı, tam anlamıyla bir seferberlik çalışması yürüttüğü, bunu milli mücadele gibi gördüğü apaçık ortada. Aldığı köklü kararlar gibi dış seyahatlerin ve görüşmelerinin de bu çerçevede olduğunu, planlandığını görüyoruz. O zaman bu yeni çok uluslu müdahaleye karşı yeni bir karşı darbe gelecek ve Türkiye bunu da zafere dönüştürecek demektir. Krize yatırım yapanların yine kaybedeceğini, yarınlarını da kaybedeceğini sanırım söylemeye gerek bile yok. Bağımsızlığın siyasi ayağı başarıldı. Şimdi ekonomik ayağı başarılacak. Bunda da bazıları yolda dökülecek. Ama Türkiye dördüncü karşı darbeyi de zaferle tamamlayacak.